Evet. Evet. Bravo. Bravo. Kasada tam elli bin birikti. Evet. Eğer klakson şimdi çalarsa hepinize on altı bin lira vereceğiz. Sizlere de güle güle diyeceğiz. Böyle mi olmalıydı Zehra?
Aşkımız buraya kadar mıydı?
Böyle mi olmalı? Buraya kadar mıymış? Haydi bakalım gelsin soru. Evet. Organik tarım çalışmalarıyla dünyaca tanınan merhum Viktor Ananias'ın kurduğu derneğin adı nedir? Bilgimiz var mı bu konuda?
Organik tarım hakkında bilgim var fakat bu kişi ve dernek, kurduğu dernek hakkında açıkçası bir bilgi sahibi değilim.
Hmm.
Belki şıklar bana yardımcı olacak, çağrışım yapacak. Görelim.
Peki, peki şıkları görelim. Buyurunuz.